Arkadaşlar, bugün birlikte The Strongest Battlegrounds'ta live şey yaptım. Şunlara bak, rodum kaç saniye. Pardon. The Strongest Battlegrounds'ta hapishane yaptım. Hapishane derken yani labirent. Ondan yapacağız. Hmm, evet tamam. Şu taraf mı? Şu taraf mı? Şu tarafta, şu tarafı seçtiyseniz yanlış. Şu taraf doğru. Çıkacağım. O ne? Şu taraf mı? Şu taraf mı? Şu tarafı seçtiyseniz yanlış. Çünkü bu taraf. Yürü oğlum. Şu taraf mı? Şu taraf mı? Şurası, şuraya seçtiyseniz yanlış. Çünkü ya dönün, yürü git. Bir de böyle duvarlar yapmak için dört yüz Robux istiyorum. Onu yap, söyleyeyim. Hmm. Benim kafam karıştı oğlum. Lan. Kafam karıştı. Allah sen dönüyor Allah Allah. Senin sayende kafam karıştı. Git öl. Öl öl. Öl. Yok. Bak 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 bak. Hayırdır oğlum. Allah. Değil. Tamam. Şu taraf, şu tarafı yok. Şu taraf mı, şu taraf mı? Şura taraf değil. Tabii ki. Tamam. Arkadaşlar ben bir tane yapıp geliyorum. Geldik arkadaşlar bugün. Yani parkur yaptım onun yerine. Çünkü yanlışlıkla açacağımı sildim. Hop hop. Yeniden. Hop hop. Hop. Anam. Düşman. Düşersem hey her zaman böyle yeniden yaparım. Ta şuradan. Oo, hayır. Zor parkur yapmışsın. Ha. Bak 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 bak. Bu ne? Allah'ım yarabbim. Hop. Allah. Ne zor parkur ha. Hop hop hop. Tamam tamam. Şu, şuradan şuradan. Oh.
Tamam. Şuradan şöyle. Oğlum ben buraya bir tane daha kutu koyacağım. Kafayı yiyeceğim. Yoksa. Oluşturalım. Yoksa geçemeyeceğim. Aa! İşte ne vuruyorsunuz kendinize Allah Allah. Bak o ses duymak istemiyorum. Ya sen uzaya geç. Sen vuruyorsun çünkü. Hop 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 hop. Kafa yiyeceğim. Hayaletlerle dövüşüyor bu mal. Canım. Beni uğraştırma. Yürü git şuradan. Dur orada işte. Dur. Orada doğma. Oradalara git. İyi bak. Hop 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 hop. Hayır. Şuradan böyle dönecektim böyle. Hayır, hayır, hayır. Hayır. Are you serious right now bro? Hadi. İşte şimdi olmadı. Bu ne Allah Allah. Tamam. Lan bu nasıl bir parkur? Ben buraya bir tane daha koysam. Ha, koyuyorum. Pat pat. Buraya bile geçemiyorum artık. Noob oldum noob. Lan resmen buraya geçemiyorum. Ben niye? Lan ne oluyor? Hı, tamam. Hop. Hop. Tamam. Ya, sayılmaz ya. Hop hop hop. Lan bu ne? Bu nasıl bir parkur? Ben nasıl bir parkur yapmışsın? İyi bari. Oh be Allah Allah. Bu neymiş böyle? Sonunda be. Koyacağım. Yoksa ben kafayı yiyeceğim arkadaşlar. Tamam. Sonunda be Allah. Kafayı yiyeceğim bak. Kafa kafa. Aa, sizin sayenizde oğlum ben size bakıyorum her zaman. Allah şuradan gideyim. Yoksa kafamı kıracaksınız siz bizim. Sonunda rahatlıyorum. Ben bunları sıfırlayacağım.
Aa, şurada bir yerdeydi. Oh. Kafam karıştı çünkü. Tamam, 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 tamam. Uf, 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 uf. Bu ne lan? Parkurun, parkurun içine ettiniz ama. Parkurun içine ettiniz artık. Hmm. Kırılan Tulga Çelik. Çelik. Hoş. Tamam. Hangi renk olursa olsun. Normal olsun ama. Iıı, bu ne? Allah kafayı yer. Sonra da şey mi yapalım? Zıplayamıyorum bu sefer. Çelik. Öldür, öldürür bu. Çöp kutusu. Sonunda o. Evet. O sayılmaz. O sayılmaz. Ama zıplamıyor. O sayılmaz. Yine sayılmaz. Yine sayılmaz. Sonunda. Ama ben yükseğe zıplamıyorum ki. Zıplayamıyorum. Sonunda ben. Sayılmaz o. Ha, o evet sayılmaz çünkü daha yeniden yapmak istemiyorum. Checkpoint olsun bana. Şimdi burada mı kafayı yiyeceğiz? Tamam evet, burada kafayı yiyeceğiz şimdi. Ya yine mi ya? Sayılmaz. Zıplamıyor ki. Heh. Bekle yeniden. <laughs> O sayılmaz, sayılmaz. Ha. O da sayılmaz. Her şey sayılmaz. Bana ne? Benim için hiçbir şey sayılmaz. Hop hop hop. Yani bu kadar mı? Hop hop.
Yap. Ben buraya bir küp koyayım. Küpün yerine şey koyduk. Küp. Küp istiyorum ben, küp. Hı. Şuraya koy, oraya mı koydun? Canım. Şurada oraya mı koydun? Allah'ım yarabbim yarabbim. Normal şuraya bir tane koyacağım. Hı. Arkadaşlar yani çok zordu. Yani evet, yani o kadar zordu ki parkur. Ben nasıl bir parkur yaptıysam yani. Hmm, şunları bir kıralım. Kendinize iyi bakın. Oyun adını da e, yazacağım. Söyleyeyim de. Strong's Battlegrounds. Strong Battlegrounds. Ama birleşip söyleyeyim. Son şu dönüyor direkt. Haydır Allah. Bismillah. Pa. Koca. Yürü. Tamam. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bir de bu süper güç basıyorum ama olmuyor. Çünkü bunun süper gücü yok. Hadi bay bay. Gitmeyeceksiniz böyle sizi portalla uçururum. Hadi bay bay.